Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Engebeli araziyi açtıktan sonra yukarıdan da görüntülerini gösterdiğimiz Kelebekler Vadisi gibi muhteşem bir koya geldik. Burası Kissebükü. Yolu biraz bozuk ama yavaş yavaş geldiğiniz zaman geliniyor. Şu an biz burada böyle çam ağaçlarının altında gölgelik bir yer bulduk. Buraya sandalyelerimizi attık. Soğutucumuzu yanımıza aldık. Buraya gelirken bolca su alın arkadaşlar. Gerçi bir işletme var. Minibüsten bozma. Köfte ekmek, gözleme, sucuk ekmek yapıyor. Su, bira, meyve suyu gibi alkollü alkolsüz içecekler satıyor ama gene de temkinli olmak lazım. Şu an biz bir denize girip serinleyeceğiz. Burada bol miktarda yatlar, teknelerin uğrak yeri burası. Bu bölgenin en güzel koyu plajı olduğu söyleniyor. Bu yüzden de yatlar ve tur tekneleri tarafından çok tercih edilen bir yer. Aynı zamanda şöyle zoomlayayım. Karşıda tarihi kalıntılar var. Burada bir dönem bayağı yaşanmışlıklar var. Etrafını koruma altına almışlar. Telle çevirmişler. Gördüğünüz gibi doğa harika. Plaj mükemmel. Dediğim gibi tur tekneleri ve özel tekneler, yatlar hep bu bölgede demirleyip denize girmeyi tercih ediyorlar. Bu tarafta da kalıntılar var. Bu da köpeğimiz Oscar. Oscar. O da birazdan denizin tadını çıkaracak. Biz girdiğimiz zaman o da giriyor.
Gördüğünüz gibi sessiz sakin bir yer, kalabalık değil. Yolu bozuk olduğu için çoğu kişi gelme, gelmiyor. Daha çok tekneler, tekneyle ulaşım daha çok var. Tekne sahipleri tekneyle gelmeyi tercih ediyor insanlar. Ama biz bu zorlu yolu açtık geldik. Geldiğimizde de değdi. Bu güzellikleri görmüş olduk. Şu an bizimkiler de denize giriyor. Birazdan ben de aralarına katılacağım. Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Yolunuz buralara düşerse bence aracınız biraz ya yüksekse, bizim aracımız S U V, bu bölgeye bence gelebilirsiniz. Çok sıkıntı olmadı, biz geldik. Bir dahaki Keyif Adamı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.